Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cuma günü daha yavaş yavaş sizlerle beraber geride bırakıyoruz. Özellikle kıymetli dostlar, ölçü aleti kullanan arkadaşlar, ölçü aletiyle cihaz üzerinden ölçüm yapan arkadaşlar için bir kolaylık anlatacağım şimdi. Birçok marka model makinede olan bu kolaylık sayesinde kıymetli dostlar, ölçümleri daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bir soket yapısı aslında bu bahsedeceğim. Şurada dikkat ederseniz kıymetli dostlar, bir limit termostatımız var. Hemen eşanjörün çıkış kısmında, sıcak suyun gidiş kısmında diyebiliriz. Buradaki soket tipine baktığımız zaman kıymetli dostlar, şöyle netleştirelim. Ölçüm yapabileceğimiz nokta bizim kablo grubumuzun, kablomuzun girdiği yerde. Yani ben ölçü aletimin probunu aldığım zaman şu şekilde dikkatli bakarsanız 0'a 0 geliyor. Ancak buradan bu şekilde kıymetli dostlar ölçüm yapabiliyorum. Fakat hemen yan taraftaki için bu biraz daha zor bir işlem oluyor. Yani iki tane probumuzu sokabilmek burada biraz zor. Çünkü 0'a 0 geliyor ve zorluyor. Evet, bunda biraz daha kolay ama alttakinde biraz zor. Bunun için bu ürünü tasarlayan arkadaşlar gerçekten güzel bir şey yapmışlar. Burada bir cep sistemi yapmışlar. Bu soketin hemen altında bir tane klips gibi bir kapak gibi bir sistem yapmışlar. Bunu çektiğimiz zaman bu cebi hemen tırnaktan kurtuluyor ve bize ölçüm yapabileceğimiz çok güzel bir nokta bırakıyor. Şöyle dikkatli bakarsanız hemen bizim metal ölçüm alacağımız soket kısmımız burada ortaya çıkıyor. Aynı şekilde bu üstteki ürün için de geçerli, alttaki ürün için de geçerli ve bu soket yapısına sahip bütün marka modellerde böyle bir güzellik var. Ölçü aletini kullanan arkadaşlar özellikle bu tarz ince detayları, ince noktaları kesinlikle pas geçmesinler, es geçmesinler. Bunlar ciddi manada bize kolaylık sağlayan şeyler, özellikle ölçüm yaparken. Umarım ölçü aletini çok sık kullanan arkadaşlardan birisinizdir bu videoyu izleyen arkadaşım. Umarım çok fazla ölçü aleti kullanıyorsundur. Çünkü ölçü aleti her zaman söylediğimiz gibi bizim yanımızda gelen dilsiz bir usta gibi. Bize herhangi bir şey konuşmuyor ama bize çok fazla şey gösteriyor. O yüzden ölçü aleti kullanmaya özen gösterelim kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri severken bu makineyi sevmiyoruz, onu söyleyelim. Bu makineyi sevmesek de sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Cumartesi ve pazar günleri özellikle atölyedeyiz. Gelmek isteyen arkadaşları da bekliyoruz. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.